Tabii ben Aleyna Uluç, 22 yaşındayım. İstanbul Üniversitesi'nde Sosyoloji bölümü öğrencisiyim. Çocukluğumdan beri yazmaya karşı bir ilgim var ve şu anda iki basılı eserim var. Sergiye Rüya ve Nazenin isimli iki kitabımla katıldım. Rüya içinde düşsel ögeler de barındıran kısa bir öykü kitabı, aynı zamanda psikolojik türde diyebiliriz. İkinci kitabım Nazenin ise romantik türde bir kitap. Sergide okurlarla olmak çok gurur verici, insanın içi kıpır kıpır oluyor ve büyük bir heyecan duyuyor. İlk imzamı ailem için atmıştım ve onda inanamamıştım. Yani benim bir artık kitabım var, üzerinde ismim yazıyor. O an imza atmak çok heyecan vericiydi. Tabii ilk kitabım Rüya'da genç bir kız üç gece ard arda birbirini takip eden rüyalar görüyor. İşin ilginç kısmı ise bu rüyalar lucid rüya dediğimiz türde. Yani Bade gördüğü bu rüyalarda bilinçli bir şekilde hareket edebiliyor. Aynı zamanda rüyalar birbirini takip edecek şekilde ilerliyor. Bade gördüğü rüyalarda konuştuğu kişiyle beraber hayatındaki bazı şeyleri sorgulamaya başlıyor ve onun için bir dönüm noktası oluyor diyebiliriz. İkinci kitabın Nazenin'e geçelim. Nazenin de genç bir garson olan Ceyhun annesinin kazasıyla beraber hayatının en zor gününü geçirirken aynı gün yazdığı kitap keşfediliyor ve kendisine bir iş teklifi geliyor. Ceyhun'un bilmediği gerçek ise aslında kendisine iş teklifinde bulunan kişinin aynı zamanda annesinin kazasına neden olan kişi olması. Bu romanda aslında önyargılarla başlayan bir aşk hikayesini konu alıyorum. Yazma sürecim ailemin teşvikiyle başladı. Ailem her zaman kitaplarla iç içeydi ve ben de bundan etkilenerek hem okuma hem de yazma yönünde teşvik edildim. 9 yaşındayken ailem tarafından bana bir blog hesabı açıldı. Orada denemelerimi, anılarımı, yazdığım şiirleri paylaşmaya başladım. Sonrasında ben daha çok hikaye ve roman türüne yöneldim. Onlar daha çok ilgimi çekti ve bu şekilde yazmaya devam ettim. Çocukluğumdan beri aslında kitapların basılı olması hayali içimdeydi. Ancak bunu için adım atmak için öncelikle içime sinen bir kitap olmasını bekliyordum. Rüya ile beraber bu adımı atmış oldum. Kitaplarımı okuyan kişilerden genelde çok akıcı olduğu yönünde tepki alıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Genelde dizi tadı verdiğini ve olayların akıcı bir şekilde ilerlediğini söylüyorlar. Bir dönem aslında dizi senarisine de ilgim vardı. Hatta çevrimçi olarak bir kurs almıştım. Sanırım bu ister istemez kitaplarımdaki yansımalarını da gösteriyor. Evet, olacak. Şu anda kurgu tasarlama sürecindeyim ve bunun için çok heyecanlıyım. Bol bol gözlem yapmayı ve üzerine düşünmeyi öneriyorum. Çünkü hayatın içinde küçük bir an bile yazacağınız yeni kitabın yapı taşı olabiliyor. Aslında gerçekten gören gözlerle baktığımızda her insanda bir hikaye var. Her küçük an içerisinde koca bir hikaye barındırıyor. O yüzden gözlem yapmalarını öneriyorum.